YouTube'un en klas kanalı Klasizm'e hoş geldiniz. PES iki bin yirmi bire dair bilgilendirme yapacağımız videoda karşınızdayım. Hemen videoya geçmeden önce katıl butonuyla kanala destek olanların isimlerini zikredeceğimi daha önce katıl butonu ayrıcalıklarında da bahsetmiştim. Özellikle teşekkür etmek istediğim Birol Celep Birol, Birol abi beş aydır kanala katılmış durumda. Kendisi en uzun süre kanala destek olmuş kişi unvanını taşıyor. Kendisine buradan hemen videonun başında teşekkür ediyorum. İkincisi Şuayb Uğur, Tolga Babuz, Şevket Varan ve Adaptasyon. Diğer bir ismiyle Ahmet, YouTube'a da adaptasyon olarak kayıt olmuş. Orada o şekilde yazıyor. Şu anda beş katıl butonuyla aktif üyemiz var. Bunun daha da artması bizler için tabii sevindirici olacak. Teşekkür ediyorum. Her birine, bundan sonra katılacak olan kişilere de tek tek teşekkür etmiş olalım. Peki PES iki bin yirmi bire lafı dolandırmadan geçmek istiyorum ama birazcık şunlardan bahsetmek istiyorum. PES iki bin yirmi bir nasıl olacak videolarına dair yaptığım bir eleştiri vardı. Ve orada yaptığım eleştirilerde ne kadar haklı çıktığımı gene görüyorsunuz. PES iki bin yirmi birin, e, görüntüleri, PES iki bin yirmi birin çıkış tarihinin net olarak açıklandığını ve bunların bilgilerinin verildiği videolara rastladığımı söylemiştim ve bunların yanlış olduğunu belirtmiştim. Bunların yanlış olduğu ortaya çıktı. Peki hemen öncesinde öncelikle çıkış tarihini söyleyelim. on beş Eylül'de PES iki bin yirmi bir bizlerle olacak. on beş Eylül net tarihimiz. Zaten PES otuz Ağustos ve on beş Eylül aralığında çıkıyordu yaklaşık dört beş senedir. Belki daha öncesi, hatırlamıyorum. Ee, gene o aralıkta çıkmış olacak. Dediğimiz gibi net tarihimiz on beş Eylül. İkincisi fiyatı. Fiyatımız, e, uygun olacak. Bunun uygun olacağını zaten Konami açıklamıştı ve bunun üzerine ön siparişler açıldığında zaten gördük ki fiyatlar evet uygun. Ee, Xbox kısmında görmedim bakmama rağmen ama bilgisayarda altmış altmış beş lira civarında ve, e, PlayStation'da da yüz otuz beş yüz altmış aralığında farklı sürümler var ki bu sürümlere dair sürümlerin detayları nedir? Bunlarla ilgili de bir video çekeceğiz ama fiyatların normalde üç yüz dört yüz aralığında yeni bir oyun çıktığında, ki FIFA'da bu daha da artıyor biliyorsunuz, dört yüz elliden altı yüze kadar çıkan fiyatları var. Ee, bu fiyat aralıklarını düşündüğümüz zaman PES iki bin yirmi birin fiyatının uygun olduğunu evet söyleyebiliriz. Fakat gene bir Türkiye şartlarında özellikle PlayStation tarafından baktığımızda PlayStation dörde çıkacak fiyatlar gene yeni bir oyun fiyatı kadar, evet yüz otuz beş lira uygun belki yeni bir PES için ama dediğimiz gibi, e, fiyat çok da PlayStation tarafından baktığımızda çok da uygun değil maalesef. Xbox'ta tahminim altmış beş ile yüz otuz beş arasında bir yerde olacaktır. yüz, yüz on, yüz yirmi civarında diye tahmin ediyorum. Sadece dediğim gibi Xbox kısmında fiyat görmedim.
Peki devam edelim. Milan ve Inter'in e, lisanslarının gittiğini zaten geçenlerde duymuştuk. Bu bir söylentiydi. Bu gerçekleşti resmi olarak. Milan ve Inter gitti. Bunun gibi e, lisansını kaybettiği bazı takımlar olacak. Yeni eklenecek lisanslı takım da illaki olacaktır. E, bunların yerine özellikle e, partnership dediğimiz o özel e, anlaşmayla e, lisans anlaşması yaptığı takımlar e, baz, bazında düşündüğümüz zaman e, Milan ve e, Inter'in yerine Napoli ve Roma'nın geleceğine dair bir söylenti var. Altını çizerek söylüyorum. Fakat ben lisansların olduğu siteye baktığım zaman bunları göremedim. Dolayısıyla bu bir söylenti olmakla kaldı. E, bu bilgiye daha önce ulaştım. Bunun gibi farklı takımlarla alakalı, işte San Siro ile alakalı, Milan ve Inter gitse de San Siro kalacak şeklinde bilgiler okumuştum. Bunları aktaracaktım ama net olmadığı için aktarmamıştım. Allah'tan da aktarmamışız. Bunlar net değildi zaten ve olmayacak. Evet, lisanslarla alakalı da gene bir video çekeceğiz. Hangi takım lisanslı, hangi ligler lisanslı, hangi statlar lisanslı, bunlarla ilgili de detaylı bilgiyi sonraki videolarda vereceğiz. PES iki bin yirmi bire dair tabii ki. Gelelim asıl soruya. PES iki bin yirmi bir Season Update diye geçiyor kendi ön siparişinde dahi ve bu tabii ki herkesin kafasında şu soruyu canlandırdı. PES iki bin yirmi bir ayrı bir oyun değil mi? PES iki bin yirmiye sahip olmayanlar PES iki bin yirmi bire sahip olabilecek ve PES iki bin yirmiye sahip olanlar sadece güncelleme mi yapacak? PES iki bin yirmi bir net bir şekilde söyleyelim, ayrı bir oyun olarak karşımıza gelecek. Fakat ayrı bir oyun derken e, müthiş, tamamen değişmiş, tamamen sıfırdan yapılmış bir oyun mu? Tabii ki değil. Bunu e, şuna benzetmenizi istiyorum. Güzel bir pastamız var. Üzerine çilek koyacaklar e, veya vişne koyacaklar, süsleyecekler. Sadece budur. E, bu eleştiri alabilir tabii ki. Güzel bir pastadan kastım PES iki bin yirmi mi? PES iki bin yirmi güzel bir pasta değildi ki üzerine çilekle vişneyle daha güzel olsun. Katılırım. PES iki bin yirmi çok güzel bir oyun değildi belki. İstediğimiz seviyede değildi belki. Ama e, gene de PES iki bin yirmi birin, PES iki bin yirminin bir, hani biliyorsunuz D L C'ler geliyor. dört nokta sıfır, Datapack beş nokta sıfır, altı nokta sıfır geliyor. Şu an sekizdeyiz mesela. Hani ne oluyor Datapack geldiğinde? E, formalar ekleniyor. E, bazı oyuncu yüzleri ekleniyor değil mi? Bunları biliyorsunuz. Bazı işte kulüp kadroları, transferler. İşte bunu PES iki bin yirmi bir için düşünün. PES iki bin yirminin oynayışın, oynanışının aynı olacağını ve bunun üzerine sadece, e, lisansların, e, takım logolarının, formalarının vesairelerinin, işte oyuncu yüzlerinin değişeceğini, iki bin yirmi bire adapte edileceğini düşünün sadece. Yoksa PES iki bin yirmi bir evet ayrı bir oyun olarak gelecek. Evet ayrıca satın alacaksınız. Evet PES iki bin yirmiye sahip olmayanlar da olanlar da ayrıca alacaklar ve ayrıca kullanacaklar PES iki bin yirmi biri. Tamamen sıfırdan başlayacağız. MyClub kadrolarınız sıfırlanacak. Onu da söyleyeyim PES iki bin yirmi birde. PES iki bin yirmideki ikonlarınız vesaire hepsi gidecek.
Ama dediğimiz gibi PES iki bin yirmi bir ayrı bir oyun olarak görükse de sonuç olarak ne olacak? PES iki bin yirminin güncellenmiş hali olarak biz bunu söylüyoruz. Ama dediğimiz gibi ayrı bir oyun, ama dediğimiz gibi ayrı bir oyun değil. Yani çok e, muallakta bir konu. Gerçekten nasıl toparlayacağımı da bilmiyorum buraya ama derdimi anlattığımı düşünüyorum. D L C gibi ama daha kapsamlı bir D L C olarak bunu düşünün. Datapack sekiz nokta sıfır değil, Datapack on nokta sıfır olarak düşünün ki dediğim gibi küçük düzenlemeler, belki oynanışta bazı küçük dokunuşlar illaki olacaktır. Ben e, PES iki bin yirminin birebir aynı olmayacağını söyleyebilirim PES iki bin yirmi bir ile. Ama PES iki bin yirmi birde de çok büyük beklenti içerisine girmeyelim. Tabi burada FIFA on yediden, on sekizden, on dokuzdan, yirmiden ve yirmi birin e, baktığımız zaman yirmi bir oynamadık ama genellikle aynı olduğunu ama oyunun sürekli değiştiğini, işte küçük yeniliklerle yeni bir oyun olarak sunduklarını biliyoruz. E, dolayısıyla burada Konami'nin yaptığı net bir şekilde diyor ki PES iki bin yirmiyi az bir şey güncelleyip yirmi bir olarak vereceğim size diyor ve bunun için de sizden yeni bir oyun çıkarıyorum deyip de dört yüz beş yüz lira almaktansa yüz lira iki yüz lira alacağım diyor. Kendince haklı Konami. Bence güzel bir e, açıklama bu. Gayet şeffaf bir açıklama. E, bu konu tabii çok eleştiri aldı. Pandemi sürecinde nasıl PES iki bin yirmi bir yapılamaz, yapılabilirdi vesaire diye ama e, ta geçen seneki bir videoda bahsetmiştim. Buna ayrı bir videoda gene değineceğim. PES iki bin yirmide yeni oyun motoruna geçilecek mi diye söylentiler varken söylemiştim. PES iki bin yirmi ikide geçileceği için Konami diyor ki PES iki bin yirmi ikiye adapte edeyim kendimi. PES iki bin yirmi bir ile çok uğraşmayayım diyor. Belki de inşallah da bizim için iyi olacak bu. İlerleyen süreçte göreceğiz. Şu soruya açıklık getirmek istiyorum. PES iki bin yirmi bir ayrı oyun olacağı için az önce bahsetmiştim. MyClub kadrolarınız sıfırlanacak. Siz sıfırdan başlayacaksınız. Aldığınız takımlara göre tabii ki gidebilirsiniz. Barcelona, Bayern Münih, Juventus gibi çeşitli çeşitli takımlar var. Onlardan herhangi birini alıp oradan da ilerleyebilirsiniz. Bununla ilgili dediğim gibi daha detaylı bir bilgi e, içeren bir videomuz olacak. Evet, iki bin yirmi ikiye yoğunlaştığını söyledik. PES iki bin yirmi ikide yeni oyun motoru ve yeni grafikler, e, yeni bir oyun. İşte asıl yeni oyun o. Bak şunu söyleyeyim. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi aynıydı. Oyun motoru aynıydı. Küçük değişiklikler vardı. on dokuzdaki kronik sorun yirmide de olabiliyordu. İşte yirmi ikide PES iki bin yirmi ikide asıl değişiklik olacak ama bu video yirmi bir olduğu için dediğim gibi yirmi ikiye daha detaylı başka bir videoda değineceğiz. Peki bazı yenilikler geleceğini söyledik. Onlardan basit örnekler verelim. Mesela Lampard, Giggs ve Guardiola. E, MyClub değil. E, Ana Lig bildiğiniz üzere Ana Lig'de menajerler vardı. Zico, Maradona gibi farklı farklı Carlos gibi menajerler vardı. Bunlara işte o üçü de eklenecek mesela. Bu, bu gibi değişiklik demeyelim, yenilik diyelim. Yani bir ekleme diyelim. Ne bileyim MyClub'da Bildiğiniz şeylerin üzerine bir tık küçük değişiklikler, basit değişiklikler olacak sadece ve yenilikler olacak. Bu kadar büyük bir şey beklemiyoruz dediğimiz gibi ayrı bir oyun olsa da. Bu da dediğimiz gibi çok büyük bir yenilik değil. Evet, üç tane yeni menajer ekleniyor ana lige vesaire ama ana lig nasıl olacak? Evet, PES iki bin yirmidekinin aynısı olacak ama dediğimiz gibi bu gibi küçük değişiklikler, yenilikler olacak. Bir de ikonik Messi ve ikonik Ronaldo, bunun söylentisini yapıyorduk. Yani evet, PES iki bin yirmi oynarken ya şunun ikonu da böyle, bunun ikonu da böyle, ya beş sene sonra da Messi ve Ronaldo futbolu bıraktığında bunların ikonları da gelecek. Acaba nasıl olacak gibi e, söylentiler içerisinde Konami PES iki bin yirmi bire bunu getirdi ilginç bir şekilde. Messi'nin ve Ronaldo'nun ikonik kartları gelecek ki düşünemiyorum. Yani oyunun içerisinde büyük bir uçurum oluşturacağını düşünebiliriz hemen şimdiden. PES iki bin yirmi birde Messi ve Ronaldo'yu ikonik kartlar olarak alıp e, kullanabileceğiz. Gerçekten ilginç bir deneyim olacak. Henüz futbolu bırakmamış iki oyuncunun efsane gibi, efsane statüsünde oyuna eklenmeleri gerçekten ilginç olacak. E çünkü diğer tarafta baktığımızda mesela Bayern Münih'e bakıyoruz. Oliver Kahn'ı öne çıkarmış. Arsenal'a bakıyoruz. Bergkamp'ı mesela öne çıkarmış. İkonik kart hediye olarak verecek bunu. Onları satın aldığınızda. E fakat Barcelona'yı aldığımızda mesela Rivaldo, ne bileyim başka oyuncular olabilirdi, Deco vesaire. Onların yerine ne yapmış? Messi veya Juventus'un yerine işte Nedved olabilirdi vesaire. Ama ne yapmış? Ronaldo'yu koymuş. Gerçekten ilginç. Ee, dediğim gibi uçurum olacağını şimdiden söyleyeyim bu ikonik kartların. Özetle PES iki bin yirmi bir Season Update diğer bir ismiyle on beş Eylül'de çıkacak. Fiyatlar dediğimiz gibi altmış ile yüz elli yüz altmış arasında değişiyor farklı platformlara göre ve oyun ayrı bir oyun olarak satın alacak. PES iki bin yirmiye sahip olmayanlar da alıp, e, kullanabilecekler. Sıfırdan MyClub kadrolarımız başlayacak ve küçük değişikliklerle PES iki bin yirmi bire başlayacağız. PES, PES iki bin yirmi bire başladığımızda belki beğenmeyeceğiz, belki şey yapmayacağız. Kurt bonusuyla alakalı bu arada detaylı uzun uzun konuştuğumuz başka bir video olduğu için burada buna değinmeyeceğim. Kurt bonusunu mutlaka değerlendirin. Elinizdeki ikonik kartların sayısı ve maç day'de yaptığınız maç sayıları, e, sizlere PES iki bin yirmi birde yardımcı olacak. E, bunlarla ilgili detaylı bilgi verdik. E, dolayısıyla PES iki bin yirmi bire geçeceğiz illaki. E, baktık olmuyor, beğenmiyoruz. Yani ne bileyim belki PES iki bin yirmiden de kötü gelecek. Değişiklikler, yenilikler diyoruz ama e, bu durumda da ne yaparız? PES iki bin yirmiye devam ederiz. PES severler olarak, PES oynayıcıları olarak, PES oyuncuları olarak diyelim. E, bir sene bizim ne yapmamız lazım? Sabretmemiz lazım. PES iki bin yirmi ikiye büyük umutlarla bakmamız lazım diyelim. Ee, umarım PES iki bin yirmi ikiyi beklememize değer. Bunu söylemiş olayım. Dediğim gibi diğer konular ve birçok konularla alakalı gene seri bir şekilde videolar kanalda olmaya devam edecek. Kendinize iyi bakın. Klasizm kanalını takip etmeyi ve katıl butonuyla da desteklerinizi esirgemeyi unutmayın diyelim. Görüşmek üzere.